Bülbüloğlu Vinç Sanayi arkadaşlar, videoya haberle başlayacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar, haberin detaylarına göz atacak olursak Bülbüloğlu Vinç ve Ticaret Sanayi 12 Mart 2025 tarihinde Kamuoyu Aydınlatma Platformu KAP'tan yapılan bildirimde Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret, Papilon Savunma Teknolojileri ve Ticaret ve Kuş Tur, Kuşadası Turizm Endüstri Anonim Şirketi hisselerinde volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında alınan tedbirlere ilişkin açıklama yapıldı. Papilon Savunma özelindeki açıklama bu şekilde. Bülbüloğlu Vinç'te alınan volatilite bazlı sistem 4. ayın 11 2025 tarihi işlemlerinde kadar açığa satışa ve kredili işlemlere konu edilmeyecek. Yani şu anda açığa satış yasağı var. Bu iş hisse senedi arasında yatırımcıları koruma amaçlı çok güzel de bir tedbir. Bundan şikayetçi değilim. Ama yapan yapacağını her şekilde yapar. Şimdi geçiyoruz aracı kurum dağılımlarına. Cuma günü en çok alanlar Bülbüloğlu Vinç Sanayi, Ziraat, İş Yatırım, Vakıf, Garanti, Yapı Kredi ve diğer pay olmuş. Satıcı kısmı açık ara farklı Ata Yatırım 510 bin lot satmış. A1 Kapital, Global, Gedik, Tera Menkul ve diğer pay satışları da mevcut. Son 10 günlük tabloya bakmak daha mantıklı olacaktır. Son 10 gün içerisinde en çok alanlar İş Yatırım, Yapı Kredi, Ak Yatırım, Ziraat, Garanti ve diğer pay alışları mevcut. Satıcı kısmı A1 Kapital, Ata, Global, Osmanlı, Bank of America ve diğer pay satışları mevcut. Bülbüloğlu Vinç'in şeyine baktığım zaman bilançosuna, bilanço kısmı nötr diyebilirim. Herhangi bir çok olumlu veya olumsuz bir durum yok. Son bir haftada endeksin yükselmesine rağmen bir satış yedi ve düştü. Aylıkta da %1,27'lik bir artış var. Fiyat kazanç oranı 11,08, firma değeri bölü FAVÖK 10,75. Piyasa değeri 4,2 milyar, ödenmiş sermayesi 37 milyon lira. Şirket bilgilerine göz attığımız zaman bağlı ortaklıklar ve iştiraklarda Bülbüloğlu Çelik Endüstri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, yurt içi ve yurt dışı çelik konstrüksiyon imalatı 2,5 milyon ödenmiş sermayesi var. Bülbüloğlu Kongre Turizmi ve Otel İnşaat İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi 16 milyon ödenmiş sermayesi var. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman son gelen temettü bundan 4-5 ay önce gelmiş, %0,94 temettü dağıtma oranıyla 70 dağıtma oranı %10 bu arada. Temettü verimi %0,94. Hisse başı brüt olarak 77 kuruş, net olarak 69 kuruşluk bir temettü dağıtımı gerçekleştirmiş. Bilançoya daha detaylı göz attığımız zaman nakit ve nakit benzerleri 135 milyon, stoklar 521 milyon lira, bunun geçmişte 942 milyonlara kadar çıktığını da görüyoruz. Nakit akım tablosuna göz attığımız zaman işletme faaliyetlerinden nakit akışları eksi 160 milyon, dönem karı 402 milyon lira, dönem net kar mütabakatı ile ilgili düzeltmelerle beraber eksi 158 milyon lira. Şimdi geçiyoruz teknik analize. Anlık olarak Bülbüloğlu Vinç'in fiyatı 112 lira arkadaşlar. 140'lardan bir düşüş gerçekleştirdi ve şu anda da açığa satış yasağı geldi. Daha da düşmesini birazcık önlemek için.
RSI seviyesi 48 ile 58 arasında herhangi bir al veya sat sinyali vermiyor. CCI'da 13 ile 59 arasında, buralardan da herhangi bir al veya sat sinyali yok. Arkadaşlar uzun vade toplayacaksanız bu şekilde küçük şirketlerde toplanabilir aslında. Fakat beklemeyi öğrenmeniz lazım. Birçok yatırımcıyı görüyorum, alıyor 4-5 ay sonra veya 1 sene sonra %40, %50 zararla satıyor. Ondan sonra borsaya küfür ediyor. Arkadaşlar borsa 3-5 ayda paranızı 7'ye 8'e katlatacağınız bir darphane değil. Borsaya yatırımını yaparsın, 6 sene 7 sene hisse durur. 6-7 sene sonra değerlenir. Tıpkı gram altın gibi. Gram altın tabi uzun vadede sürekli olarak 1970 tarihinden beri kazandırmakta. Fakat hisse senetlerine de, yani hisse senedi ne iş yaptığını biliyorsan şirketi o incelemen lazım. Şirketin kendi internet sitesinden detayları okuman lazım. 20-30 farklı kaynaktan YouTube'da videolar izlemen lazım. Bak, farklı kişilerden, bu önemli. Daha sonra temel analizini yaparsın, haber takibini yaparsın, teknik analizini de yapar, işe başlarsın. Bu kadar basit. Ama ana konu beklemek ve uzun vadeli yatırımcı olmak, para kazanmak istiyorsanız. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.